Sene şampiyonluk üç takım dışında hiçbir takıma gitmez. Başakşehir, Galatasaray, Fenerbahçe. Bu üçünden biri şampiyon olur.
Aboubakar şu andaki gelişmelere bakarsan çöp.
Bak ben açık söylüyorum. Beşiktaş istediği kadar kadrosunu, bütün oyuncuların benim Türkiye'nin en iyi oyuncuları desin. Hocam Türkiye'nin en büyük oyuncusu desin. Yücelsin, yücelsin. Yine bu takım şampiyon olmaz. Gerçek bu. Niye olmaz? Söylüyorum ben. Olursa zaten Türkiye'de futbol falan iptal edilsin. Anladın mı?
Ters pas, ceza alanı içine hareketli Kravets var. Gol pozisyonu Shengelia ve üçüncü gol.
Şut pozisyonu. Oğuzhan mükemmel gol! Mükemmel gol pozisyonu. Emre açıdan aldı. Ersin'den sıyrıldı. Ortaya döndü. Şut gol!
Beşiktaş'ı iki bir mağlup ediyor.
Dışı Aboubakar sıyrılma çabasında. Aboubakar şut ve nefis bir gol!
Aboubakar şu andaki gelişmelere bakarsan çöp.
Luis Gustavo karşısında. Sağından top attı, solundan geçti N'Koudou. N'Sakala ve Abubakar'ın desteği var. N'Sakala uzak bölgede.
Senin bir şey değil mi? İki bekin sıradan ötesi.
Orta geliyor. Gol pozisyonu, top alanda.
Sıranın altı. Alıyor.
Onun ortası, ceza sahası, gol pozisyonu ve gol!
De Souza adı soygundur. Jesus de Souza'nın Türkiye'de en son ihtiyacı olan takım Beşiktaş.
De Souza.
Rachid Ghezzal sıyrıldı rakibinden. Ghezzal gidiyor. Dribling halinde Rachid Ghezzal. Bir çalım daha. Rachid Ghezzal. Rachid Ghezzal! Rachid Ghezzal! Bir kez daha Ghezzal. Yine geldi orta. Vida! Vida!
Ve Beşiktaş şampiyon sevgili seyirciler. iki bin on altı on yedi sezonundan sonra Beşiktaş bir kez daha şampiyon Süper Lig'de.
Şampiyon!